Ne?
Hüseyin adamsan sana imposter gelir.
Kardeşim gelmedi.
Gelmez.
Aga be, gelmedi be.
Gelmez umarım.
Uf ya.
Abi söylüyorum kaleye.
Kardeşim yayıncı fokus yapabilir miyiz?
Bakın şöyle mesine gidelim. Aynen öyle mesine gitmeyeceğim. Ben niye çıkmıyor lan yüz? Ha. Sonunda. Millet aynı anda yapamıyor görevi. Şu anda var ya, tam öldürmelik yerdeyim var ya. Tak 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 öldürürler beni. Büyük ihtimal birazdan bir ölüş şey göreceğiz. Bu ne lan? Herkes yaşıyor. Birazdan nabızım düşecek şu anda. Mert'se. Aha, elektrik kapalıyken alındı. Elektrik kapalıyken alındı. Pembe, kırmızı benim yanımda. Elektrik kapalıyken alındı. Yeşil, blue. Pembe, kırmızı, yeşil, blue. Pembe, kırmızı, yeşil, blue. Neyse dur, basmayalım hemen. Pembe, kırmızı, yeşil, blue. Hemen şeyi de almazsın bu arada ya.
Evet sayın arkadaşlar.
Evet millet, şimdi susun bakayım, dinleyin beni. Ee, elektrikler kapalıydı. Yanımda bulunanlar pembe, kırmızı, e, yeşil, blue.
Oha, ben de reporta bastım, pardon.
Bunlar e, vardı. Bunlar, pardon, elektrikler kapalıyken bir kill alındı. O zaman yanında pembe ile kırmızı vardı. Elektrikler açıktı. Elektrikler kapalıyken yine bir, iki kişi vardı yanında. Yeşille şey Hüseyin'di. Elektrikler açıldı. Sonra M S'ten bir tane daha kill alındı. Şu dört kişi Feanor, Caner, e, Adil, Hüseyin, benim seyfimde Ataberk, Aziz, şey Mert ve Tarık.
Ee, Az- Aziz benim seyfimde.
Ben
Aziz benim seyfimde.
Aziz senin
ben de Hüseyin abi.
Bir şey diyeceğim. İhsan abi sen kimi reportladın?
seyfindeyse Ataberk, ben kimseyi reportlamadım.
Mavi.
Ben direkt şey yaptım.
Emergency abi. Dur bir, dur bir.
Tuşa mı bastım?
Sanırım e, Adil sen
Ataberk,
Ben o zaman konuşabilirim.
ceset mi buldun?
Bir saniye, bir saniye.
Aynen, ben ceset buldum.
Sen ceset mi buldun? Tamam abi, yerleri alalım.
Elektriği yaptılar.
Yerlere yerleri alalım.
Bir saniye. Bir başlamadan bir şey sormak istiyorum. Hiç yeşil ekrana bakan var mı?
Ataberk yerinde.
Yeşil ekrana bakan var mıydı hiç?
Ben bakıyordum o nabızlara.
Nabız edemiyorum. Yeşil ekran şu hangi odada kaç kişi olduğunu göster.
Yok.
Yeşil ekrana ben baktım. on beş saniye önce falan.
Tam
Ee, a- oksijende birisi var mıydı?
Ben oraya bakmaya gidiyordum.
Oksijen dediğin yer neresi? Sol alt mı?
solda.
Sol orta.
Sol alt.
Aynen.
Yani sol üstte biri vardı ama sol alta geçtim bilmiyorum on beş saniyede.
Sol. Sol orta.
Tamam, sol ortada ben varım.
Orta orta.
A- a- ağaçta ben varım.
Tamam.
Tamam.
Bu arada
Kimseyi görmedim, o yüzden
Ee,
en sağ,
onaylamak istedim.
spesimen, e, spesimenden birini
en sağ üst bir kişi vardı.
Durun bir dakika.
görebilirsin. Sağ, en sağ altta.
Hüseyin, Hüseyin şu yer sorgulamasını bir yapsana kanka sen.
Tamam.
Hadi.
Ha, Ataberk oksijendesin değil mi? Ağaçtasın.
Ağaçtayım, evet.
Tamam. Aziz'le ben Met Bey'deyiz. İhsan ceset şey yaptı zaten. Caner neredesin?
Ben en sağa doğru gidiyordum. Ben şeyi gördüm, mavinin öldüğünü gördüm.
Oğlum sen ad- adminde değil miydin?
Yukarıdan girdim.
Aa bu arada.
Ben ne dedim ki en son bak ben mavinin öldüğünü gördüm. İhsan abi kalmış orada. Ben gittim cesedi aramaya başladım. İhsan abi de gitti şeyi yapmış. Adını sen getir. Reaktöre basmış.
Ben pembelinin öldükten sonra resme baktım.
Reaktör diyorum ya. Aman.
Aa ki bu arada Kerem'le sen benim yanımdaydınız ışık kapalıyken.
Aynen.
Evet.
Sonra Kerem
Ben mavi öldüğünde ben
Masum lan sen neredesin?
nereye gitti?
dolaşmaya başladım.
Caner Kerem nereye gitti?
Bilmiyorum, bilmiyorum ki. Bilmiyorum ki.
Masum lan sen neredesin?
Ben e, elektriği açtım. Sonra sağ alttan gittim. Tam ofis girişi var ya, şu an buluştuğumuz yerin girişi.
Hı.
Tamam.
Oranın önünde pembeyi buldum.
Tamam. Mert sen neredesin?
Oo.
Ee, ben spesimendeydim. Ee, hatta sol alttaki buharlı odada yakın biri varsa buharını görmüştür. O buharı şey yaptım. Admin'e bakacaktım. Kim nerede diye. Sonra girip nabıza bakacaktım.
Aziz ceset neredeydi?
O buharlı odadayken şey oldu. Emergency basıldı.
Adil. Ceset nerede?
Ee, elektriğin oradaki cam var ya hani e, kamerayla elektriğin ortasında cam. Onun diğer tarafında. Sol reaktörün önünde. Ee, sanırım Enes'in cesediydi.
Hangisiydi? Tamam.
Ee, niye orada ceset var oğlum?
Bu arada Ataberk, Masumlar, Mert,
Çok saçma değil mi orası?
Ben de bilmiyorum ki kameraya gidiyordum.
Caner'den biraz şüphelendim. Bu dördü ilk sasımda.
Baktım camda ceset var.
Bu dört isim.
Konuştum dışarıdan. Ben reportladım sandım. Ondan konuştum zaten.
Bu dört isim sasımızda. Bilerek ölmek istemediğim için girmiyorum oraya. Şu gidiş görevlerimizi yapalım. Ataberk büyük ihtimalle oradan görev yapmadan çıktı. Ataberk ilk şüphelimiz, tamam mı? En büyük şüphelerimizden bir tanesi. Çok hızlı çıkmış yukarı. En büyük şüphelerimden birisini çekti şu anda. Şu elektriği hemen açayım da. Umarım elektrikte kimse yoktur. Oha. Neyse ilk öldük abi. İkinci imposter kimmiş bakalım göreceğiz. Şüphelenmediğim bir insan çıktı.
Lan mouse nereden buradaymış? Adilmiş ya. Şimdi Adil iyi oynar. Ben info ol- ne?
Işığı açsaydım keşke.
Nerede?
Hoş olmadı.
Aha. Sıkıntı olmuş. İste yapmayacaksın öyle ya.
Yer söyleme. Nerede bulduğunu söyleme.
Ha, pardon, pardon.
Aziz, ben sana bir şey sorabilir miyim Aziz?
Hı hı.
Ee, reportu yani kili bulduğunda ne, ne tarafa doğru gidiyordun ya da nereden geldin kili bulurken?
Aynen. Yeşille Blue yan yanaydı.
Aşağı taraftan geldim.
O da öldü.
Aşağı dedin, nerenin aşağısı? Sol aşağı mı?
Sol aşağı.
Kim kesti?
Sol aşağı.
Aynen.
Adi Adil kesti.
Sol aşağıda bir üç kişi vardı yan yana ağacın orada.
Adil kesti beni. Seni kim kesti?
Onları söyleyebilir misin?
Oga be.
Onları görmedim ben, ışık kapandı.
Ya birisi Adil, birisi Caner bu arada ya.
Aynı odadaydınız. Ve ağaç çok küçük bir yer.
Bilmiyorum ama şüphe...
Yo ben e, ağaca girmedim ben.
Mert. Oha Mert mi? Caner değilmiş demek ki.
Nereye girdin?
E, direkt elektriğe gittim aşağı taraf.
Bence bulamazlar ya. Kazandılar kanka.
Şey
Çünkü
Sırf koridoru kullandın yani.
e, meteor patlatma görevini yaptım. Efendim?
Sırf koridoru kullandın yani.
Evet.
Çünkü yeşil ekranda gözükmen lazım.
Ağaca falan hiç girmedim ağaca.
Başka bir odaya girsen.
İlk başta e, meteor patlatmayı yaptım.
Ben çok çok alakasız. Hı.
Aga be.
Sen, sen tamam.
Ondan sonra yukarı
Bakalım Ataberk bulacak mı ya? Bulsa bulsa tek Ataberk bulur.
Ben çok alakasız birisine alakasız bir şey sormak istiyorum ama.
Hüseyin de yok. Sıkıntı oldu. Bulsa bulsa tek Ataberk bulur.
Mert,
Efendim abi.
e, tam bu elektrik kapanmadan önce sen bu Vitals'ın oradaydın değil mi?
Evet.
Orada bu I D çevirme görevi var ya, onu yaptın. Yaptın mı onu? Başına bekledin.
I D dediğin şey mi?
Hadi Ataberk.
Kart çevirme mi?
Evet.
E, yaptım.
E, Caner o görev var mıydı? Yoktu sanki.
yoktu.
Yaptım onu. Ben yaptım onu.
Var ya, kart çevirme var.
Kart çevirme var aynen.
Aziz yok muydu?
Biri yoktu dedi. Aziz yok muydu?
Ben, ben hiç
Aziz dedi.
Hayır.
gitmedim
Aziz.
oraya. Ben oraya hiç gitmedim.
Evet, o görev görev vardı, bait atmaya çalıştım.
Boşa asacaklar. Kazanacaklar bu arada.
Bu arada e, yalan,
Oley Ataberk abi sonunda başardık.
Ee,
Aynen aynen.
Ben değilim abi.
Ataberk şu anda.
zaten yalan söyledi çok belli. Çünkü ben şeyden yeşil ekrandan sonra da şeye gittim. Şu nabıza baktım.
Abi şöyle diyeyim, Hüseyin beni safe'lemişti.
Tam şeyin kapısında öldürdü.
yani şu an Aziz'in olacağını çok sanmıyorum ya.
Hüseyin beni safe'lemişti.
Ama çok da emin değilim.
Ben de bilemedim.
Aziz'le birlikte şeye gidiyorduk, elektriğe gidiyorduk.
Şu anda Adil sussa.
Cesedi görünce direkt report atıp beni suçlamak yerine aşağı gitti.
Aziz'i asacaklar.
Ben de o işi çözsün diye bekliyordum. Geri gelip report atmış. Öyle bir şeyler oldu.
Direkt self report.
O yüzden hani o öldürse beni suçlar da gibime geliyor.
Caner sen yeşil ekrana baktın değil mi? Ne zaman baktın?
Yeşil ekrana baktım. Sol altta üç kişi vardı. Elektriğin içinde de iki kişi vardı. Birden bir kişi oldu elektriğin içinde. Etrafında da hiç kimse bir yere gitmedi yani. O çıktıysa ne bileyim işte ona gitmedi.
Başka herhangi bir odada herhangi birisi?
Hiçbir yere gitmedi. Ondan sonra e, şeye gittim. Hani oradan biri öldü ya.
Süre.
Gittim.
Ben bence Caner ama
E,
Veriyor muyuz?
Oha Caner.
Dursun mu?
vermek zorundayız
Tam ah,
Ee, double'a
birisini.
kazandılar.
oyun bitiyor.
İmpler kazandı ya.
Kime veriyoruz? Kime veriyoruz?
Doğru.
İmpler kazandı.
Bilmiyorum yani, ben Aziz'le Caner arasında kaldım. Caner daha mantıklı geldi.
Ben de Aziz'e verdim.
İmpler kazandı.
Yani
verdim.
Sanırım kaybettik arkadaşlar.
Ya işte onu yapmayacaksın kanka cidden.
Kaybetmediniz arkadaşlar. İyi işte.
<laughs> Bunu ikinci kez diyorsun ve sana bir daha diyorum onu yapmayacaksın.
İsterseniz tekrar bir basıp konuşalım.
Oyuna fokuslanacaksın. Lütfen oyuna f- in- info almaya bak.
Bence de basalım.
Lütfen. Görevler yapmayalım bence ya. Adil'le Mert zaten bunlar yüzde yüz kazanırlar.
Al görev yapalım. Durun, al görev yapalım.
Sanırım kaybettik <laughs> diyor Ataberk'le. Yazık oldu be. Ataberk'e üzüldüm lan. Ataberk'e üzüldüm. Şu beyaz mouse gözükmüyor bu arada. Aa, Aziz gitti öldü. Bak Adil bekliyor birini kesecek. Bekliyor.
Sonunda.
Oo
Harbiden.
Ben çözmeyeceksiniz diye
dur dur.
Ölmüş.
korktum.
Kimse ölmemiş tamam.
Elektriğe kimler gitti bu arada?
Ben gittim en son tam yapacakken şey bastınız.
Ben
Ben de gelmiştim.
tam yapacakken bastınız derken.
Birisi yaptığı için bastı.
Bir şey değil mi? Ataberk abi bir şey soracağım.
Hı.
Bana sanki imposterlardan biri elektriğe gidip elektriği trolledi veya bilerek yapmadı gibi geliyor ama.
Bana da öyle geliyor. Ama bence o Caner değil.
Çünkü yani bu kadar uzun sürmesi biraz saçma gibi.
Ya bilmiyorum, ben kimse gitmiyor diye en son karar verdim.
Şu anda Ataberk'in tekrardan düğmeye basması çok normal bu arada.
Gittim, şu anda açtım ve tuşa bastım.
Bir kişi daha asacak. İşi garantileyecek.
Ve kimseyi de görmedim.
Ya kazanacaklar ya kaybedecekler kesin.
Belki o elektrik de açık değildir.
Bakalım Mert ve şeyi bulabilecek mi
Ben de
Ya ben bu oyunu
Adil'i?
kimseyi görmedim bu arada.
kaybettiğimizi düşünüyorum şu anda ama.
Ya ben de dediğim gibi yanlış adam astık gibi geliyor ama.
Bu arada kaybetmedim.
Tamam ben alırım.
Bence çok doğru adam astık.
Bence iyi ki bastı.
Göreceğiz, göreceğiz
Neden bu kadar eminsin?
Birisini daha asm asmalılar bence.
sanırım. Şu an yanlış adam asarsak yeneceğiz.
İşi garantiye alın.
Doğru adam asarsak da kazanmış olacağız o zaman.
Ne?
Şu an birini atacak mıyız?
Şu an bence asmalıyız.
Bence de asmalıyız.
Bence de.
Trade'e girmemiz lazım.
Ben de aynı fikirdeyim.
Ya benim düşüncem Mert, Mert ve Kurbik.
Ama kimle işte?
Ama hiçbir şekilde kanıtlayamam bunu.
Ataberk ghostluyor musun lan? <laughs> Ha, şerefsiz.
Sadece öyle içime doğdu.
İçine mi doğdu?
<laughs> Abi.
<laughs> Ghostluyor musun lan?
Ya bilmiyorum. Şahsen
Güzel doğmuş.
İt.
ben böyle bir salaklık yapmazdım. Imposter kimse ışığın orada tek başıma gittim. Beni kesebilirdi.
Şu an Ataberk'e söveyim mi?
Kesmek yerine açtı. Açtım.
Sövsem hiçbir şey diyemez. <laughs> Duymaz yani.
O yüzden sanmıyorum hani şu an
Yayın geçmişinden duyar yani.
Abi sen neredeydin?
imposterlar iyi oynamıyor.
En son.
Yani yayında ghostlamazsın şu oyunda bu arada ya.
Tarık.
Kim?
Buraya
Kim?
Ha ben mi?
tryhardlık da
Ben
Evet.
yapmaz bu arada.
Immersion'ı bekledim. Baktım elektriği açmıyorlar. Elektriğe gittim. Tam elektriğe e, şeye bastım. Elektriği yapmaya bastım. Sonra şey geldi. Immersion'ı geldi.
Abi ki biz üçümüz niye hiç birbirimizi görmedik bu arada?
Oğlum ekranı açık tutarsanız göremezsiniz tabii.
Elektrikler kapalı çünkü.
Ekran kocaman yer kaplıyor. Farkında olmamışsındır.
Nerede oğlum? Normal yürürken ekranı açmadım ki ben hiç.
Nasıl?
Ben Adil de görmedim, seni de görmedim. Yani normal.
Ya ben siz geldiğinizde yapmıştım öyle hesapla.
Birbirimize bakıyoruz.
Ben önce gittim herhalde. Ben önce gittim.
Evet ben yeşili gördüm orada elektriğin başında ama Caner'i görmedim ben elektrikte.
Aynen sen önce git.
Aha Caner asacaklar.
İş.
Ataberk sen ne yaptın? Çok sessiz duruyorsun.
Bundan sonra ilk nabıza bakmayacağım ya.
Bu tur mu?
Bu, bu tür bir şey yapamazsın öncesinde.
Karman çorman oluyor aklım.
Önceki turda ne yaptım ben?
Süre.
Ee, ya sağ tarafa falan gittim ben. Sol sağ tarafta dolaştım genelde. Vitals'aydım. İşte Vitals'ı bıraktım, ilerledim falan. O zaman basıldı, tam hatırlamıyorum.
Asın birini, hadi asın birini.
Ya abi bence Mert'le
Şu an karambolasyon muyuz pas mı?
Bence Caner gibi geliyor ama.
Caner, Caner değil bence Mert Kurbik. Şey Caner şey Tarık, ona göre oy verin. Ben şu an Caner olduğuna inanmak istemiyorum.
Oha, Mert astılar.
Tamam abi.
Çok iyi kazandılar.
Tamam.
<laughs> İyi güzel el döndü.
Orada cici galip oyun gitti yani.
Çok şansa döndü ya. Çok şansa döndü oyun bu arada ya.
Çok korkuyorum ama.
Bilmiyorum.
Ne oldu? Aa.
Doğru kişi astınız.
Hayda.
Zaten Aziz'i asmıştık. Mert doğru olsa bile
İyi iyi. En azından birinden biri.
Ataberk abi kahin.
birinden biri değil ya. Aslında boş boşuna astık.
Neyse yazmayayım. Nasıl emin olabilir ki? Bilmiyorum. Yani Ataberk iyi buldu. Yani kahin gibi buldu. Harbiden bir şey oldum. Aha. Aha. Bu arada artık Tarık bulursun.
Açık yeşil, açık yeşil.
C- Caner de bulur. Yan yanalar.
Nerede öldürdü biliyor musun?
Kanka belli, belli kanka zaten.
Evet.
Verdiler. Verin kanka,
Direkt asalım.
Çakal nabıza bakıyorum zannettin değil mi?
bitti oyun bitti ya bitti.
<laughs>
Abi inanılmazsınız siz ya.
Ataberk kanka.
Abi bir şey soracağım.
Ataberk abi sen niye orada bekliyorsun?
Tek bir soru soracağım. Beni asma sebebiniz ne?
Evet.
Sıfır infoyla.
Ataberk bu arada kahin misin kanka?
Abi
Ben asmadım bu arada. Ben asmadım.
Yoksa ghoster mısın?
Ben hiçbir şey vermedim.
Va yok yok yok. Vitals izledim abi. Ritimleri bozuktu. O yüzden hani hiçbir kanıtım yok dedim. Bir tek ikisinin bozuk.
Anlıyorum abi.
O ölmeyeceği böyle.
Evet abi. Daha geçen gün konuşmuştuk bunu yapmayalım diye ama.